Hepinize merhabalar arkadaşlar. Para Mühendisi, Coin Mühendisi ortak canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Gecenin saat 2'si acil canlı yayına girdik. Ne oldu ne bitti? Trump'ın karısına da bir meme token çıkardılar. Bayağı bir şu anda Solana ağı tıkalı. Solana ağında bayağı bir tıkanmalar var. Yalan yanlış yerlerde dolandırıcılar var. Bunlar için hemen bir hızlıca canlı yayın açmak <coughs> istedik.
Evet.
Çok pardon, hastayız. Gece uykusuzluk falan. Gökçe ile birlikte. Gökçe hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Vallahi piyasa çok hareketli. Trump da arka taraftan konuşuyor. Bir taraftan da onu dinliyordum.
Evet.
Yani çok değişik bir piyasadayız. Trump falan coin çıkartıyor. Vallahi heyecanlanıyorum ya. Böyle bizim sektöre geldiler sonunda. <chuckles>
Evet, yani bir saat, 2 saat, 2 saat olmadı da bir saati geçmiştir. Biz işte katıla paylaş, oraya paylaş, oraya paylaş derken yayınları geç açtık. O yüzden bizi her yerden takip etmeniz bu noktada önemli. Hızlı habere erişmek için Twitter olsun, yine katıl zaten en öncelik.
Evet.
Katıldakilere de direkt verdik. Şimdi de bu yayını bilgilendirme amaçlı açıyoruz. Şimdi şöyle bir sorun oldu Gökçe. Bildiğin gibi Trump coin çıkardı. Yayın açtık. Dedik ki bayağı bir yükselmiş. Dikkat edin. Meme token'dır. Alın veya almayın demiyoruz dedim. Yayında herkes şey yazdı. Dedi ki işte milleti batıracaksınız, meme token şilliyorsunuz, bunun için canlı yayın mı açılır? Bak böyle yazdılar.
Evet.
Yükselince de şunu da yazmışlar altına. Niye alın demedin? Risklidir deyince ben almadım. Arkadaşlar bu yayınlar alın satın yayınları değil.
Evet.
Bunu anlayın. Şu anda haber veriyoruz.
Kesinlikle arkadaşlar.
Karar sizin kesinlikle. Çünkü bunlar çok riskli şeyler. Yasin abi yanlışlıkla açtın gerçekten.
Abi baksana 0.4 Solana 24 Solana, 26 Solana olmuş.
Selamlar. Evet. Biz şu anda nereden alım yaptık, nasıl yaptık? Ayrıyeten Solana ağında bir şey var. Tıkanıklık var.
<unintelligible>
Bunlardan bahsedelim. İstersen ekranları yansıt ya da ben mi yansıtayım?
Yansıtayım abi hemen.
Tamam, yansıt. Şöyle bir nereden alınır, nasıl alınır onu da gösterelim.
Evet.
Yanlış bir şey almayın. Ethereum ağından falan bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Fake bir şeyler satmaya çalışıyorlar. O yüzden dikkat edin arkadaşlar.
Hemen şöyle cüzdanlarımın şifresinden yazıyorum.
Tamamdır. Melania nereden alınır? Şu anda bunların hepsini tek tek Gökçe anlatacak. Ayrıyeten burada anlamadığınız şeyler olacak.
Evet.
Merkeziyetsiz borsalar olduğu için anlamadığınız bir şey. Örnek veriyorum, Gökçe şimdi Phantom'u gösterecek. Phantom cüzdan nedir, nasıl kullanılır? Bizim kanallarımızda var. Oradan direkt görebilirsiniz. Evet Gökçe, sen de.
Evet.
Şimdi burayı video olarak da paylaşırız hatta. Şimdi arkadaşlar Trump coin almak istiyorsanız veya Melania coin almak istiyorsanız DEX Screener'dan öncelikle grafiğine bakabiliyorsunuz. Bakın biz burada bunun bir kontrat adresi var. Buraya search deyip buraya kontrat adresini yazmanız gerekiyor bakın. Bu çok önemli. Yanlış coinler alıyorsunuz daha sonra. Sonra kontrat adresini buradan da kopyalayabiliyorsunuz. Zaten bizler bunu direkt güvenilir kaynak olarak sizlere paylaşıyoruz. Daha sonra bu Jupiter'in sitesine geldiğinizde buraya Phantom cüzdanınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi 0.8 Solana attım bunu size göstermek için. Bu Phantom cüzdanınızı kullanmayı bilmiyorsanız kanalımızda detaylı videosu var zaten. Buradan aşağıya USDC'ye tıkladım. Melanie'nin coin'ini yapıştırdığımda direkt bana Melanie mavi tikli bir şekilde çıktı.
Gökçe yarısı kadar al çünkü bayağı bir slippage çekiyor. Cüzdanında Solana kalmayabilir.
Evet.
Bu hatayı alan arkadaşlar da var.
Tamam. Burada arkadaşlar bakın manuelde %30 ben fix şey ayarlamışım. Slippage oranı çok yüksek bir oran bu %30. Riskli bir oran yani. Mesela deneyelim %30'da. %30 risk ne demek? Ben %30 fiyatı yüksekten alabilme riskini kabul ediyorum şu anda. Swap dedim. Mesela. Bakın A o kadar tıkladı ki alacak büyük ihtimalle ama network fee hatası vermedi bu sefer. Bakın burası bile o kadar yavaşlamış artık.
Evet. Bak.
Eskiden Solana'da biz 0,1 saniyenin altında işlem yapıyorduk yani.
Evet. Almayın diyenler var. Arkadaşlar burada alın satın diye söylemiyoruz. Dolandırılmayın diye gösteriyoruz. Birincisi bu. İkincisi biz Twitter'dan paylaştık. Ortalamamız 3 doları geçmedi de 3 dolar civarlarından aldık diyebiliriz. Şu anda 2x'te aldığımız yerden.
Evet, altına.
Şu anda hatta 2x'i de geçmiş. 6,5 dolar olmuş.
Yani bunu birçok kez denemeniz lazım arkadaşlar. Almıyorsa tekrar denemeniz lazım. Biz öyle aldık. Yani bunun herhangi bir okus pokus <coughs> yeri yok.
Evet.
Alamıyorsun. Burada hata veriyor. Bir dakika içinde zaten. Sonra tekrardan deniyorsun. İlla ki sana aldırıyor yani. Deneyerek deneyerek alabiliyorsun.
Evet, şu anda borsalardan Phantom'a şey çekilmiyor. Solana çekilmiyor. Tüm borsalarda neredeyse hepsinde kapalı.
Evet.
Ya şu anda ağda da sıkıntı var. Çok yavaş, gördüğünüz gibi Gökçe de almaya tıkladı ve alamıyor şu anda.
Evet, burada Trump'ı da takip ediyorduk anlık bir şekilde bu arada.
Dikkatli. Evet.
Hem bunu takip ettiğimiz için hem aynı zamanda Twitter'da aktif olduğumuz için yani çıktığı dakikalarda paylaştık Coin Mühendisi Haber'de. O yüzden onunla da gurur duyuyoruz. Yani şu anda Coin Mühendisi Haber sohbetteki arkadaşların hepsine tebrik ediyorum. Yani 0,1 solluk alanlar, 0,4 sol alanlar bayağı kazanmışlar ya. 20 sol falan kazanan arkadaşlarımız var.
Evet.
Hepsini tebrik ediyorum gerçekten.
Evet. Yine katıl üyelerimizden paylaştık katılda. Direkt almadan önce biz alırken direkt paylaştık zaten. 3 dolardan alanlar var. Hatta biz 2 dolardan falan paylaştık da alamadık falan filan, bayağı bir sorunlar oldu. 3 dolardan aldık.
Katıldaki arkadaşlar da almış, 2x yapmışlar. Nereden satalım mı satmayalım mı? Şimdi şöyle bir şey var. Çok yüklü aldıysan riskini kendine göre alacaksın. Biz <laughs> yani oradan kazanmışsın. Artık kazandığını da sana göre 100 dolarlık almışsındır. 200 dolar olmuştur. Ya dersin ki bu para benim için önemli değil. Kalabilir. Senin kararın. Ama diyelim 10.000 dolarlık almışsındır. Senin için büyük paradır. Onu ne yaparsın? Ana paranı çıkartabilirsin mesela. Karla devam edersin. Mis gibi.
Evet.
<coughs> Cüzdanı Jüpiter'e bağlıyorum. Para görünmüyor. Evet, bayağı bir şu anda Phantom'da, Jüpiter'de, yani Solana ağının komplesinde büyük sıkıntılar var. Gördüğünüz gibi Gökçe de şu anda bakın hala pending'de bekliyor işlem.
Evet, hala alamadım.
Alamıyor yani.
Pending'de bekliyor arkadaşlar. Şimdi
Hocam almak mantıklı mıdır? Ya burası sizin kararınız arkadaşlar. Geçen günkü yayın gibi olmasın. Trump'ta da alınır alınmaz diye bir şey söylemiyorum. Niye? Yarın bir Red Bull çeker. Hocam bize aldırdınız olur. Şimdi almayın desem bu sefer yarın 10x yapar.
kesinlikle.
Hocam almayın dediniz, almadım. Sizin kararınız yani, onu sizin şey yapmanız lazım. Riskini almanız lazım. Trump'ı çıkardı. Gördüğünüz gibi 70 dolarlara falan gitti. Ha bu 70 dolarlara gider mi? Bilemiyorum. 70 dolara giderse biz bayağı uçarız da zannetmiyorum 70 doları falan. Yani bu sence ne kadar olur? Böyle bir kafanda fiyat var mı Gökçe? Ya cidden benim kafamda bir fiyat yok çünkü şimdi Trump kendi coin'ini çıkardı.
Abi
İyi dedik, reklam olur piyasaya, Doge gibi olur, hani insanları çeker. Ama şimdi de karısına çıkardı, bu olay farklı bir yere dönüyor gibi.
evet.
Ayrıyeten şöyle bir şey olabilir. Trump'ı kaçıranlar, Trump'tan işte 5000 dolar alan, ulan keşke 50 bin dolarlık alsaydım diyenler mesela buna daha çok yüklenir mi? Yani iki tarafta böyle çelişkili bir durum.
Evet. Bayağı çelişkili bir durum ama şunu da düşünüyorum şimdi, Trump'ın o kadar hype olduktan sonra bu Melanie de bir hype yaşayacaktır.
Evet.
Yani Trump da çok gece yarısı çıkarmıştı.
Evet.
Bayağı bir ülkedeki insanlar. Aa bak, Raydium'dan alabildim bu arada arkadaşlar. Raydium'dan ekranda gördüğünüz gibi zaten ve işlemleri hepsini ekranda yaptım. Buradan slippage'ı ayarladım bakın. Slippage'ımı %25'e çevirdim.
%5'te.
Yani çok tehlikeli bir şey bu. Normalde asla yapmayız bunu.
Ya bu slippage dediği olay da nedir arkadaşlar?
Yani %20.
<coughs> Siz diyelim 10 dolarlık alım yapacaksanız 10 veya 1 dolardan bahsedelim. 1 dolardan alacaksanız diyorsunuz ki ben 1.25 sente kadar bu alımı kabul ediyorum.
Hı hı.
Yani %25 daha yukarıdan alımı kabul ediyorum Diye şey yapıyorsunuz.
Evet. Aynen.
O yüzden bu tehlikeli.
Çok <unintelligible>
Bunu fazla hele de yüklü alımlarda 10.000 dolarda 20.000 dolar da büyük paralar yani.
Evet. Çok büyük paralar oluyor. O yüzden burada slippage'ını arttırmanız gerekiyor. %20 ile deneyin şu anlık.
Evet, bunun da cevabını vermiş olduk. %25 dediğim gibi aldığınız paraya göre değişir.
Evet, daha sonra işte aynı şekilde Solana miktarımızı yazıyoruz. 0.4 Solana'lık aldım. 12-13 tane aldım yaklaşık. Yani fena değil ya. Ne kadar aldım? 85 dolara 13 tane aldım.
Yok ya, fazla slip yani yüzde kaç 2-3 falan kesmiş ya bence ya, öyle fazla yüksekten aldırmamış ama işte anlık yükseliş olursa onu keser.
Evet,
Yani %25'i alır.
Evet.
Ona dikkat edin yani.
Evet. Yani Jüpiter'den alamazsanız da Raydium'dan da alabiliyorsunuz.
Bak mesela bak 5.000 dolara 500 dolar fee ödedim demiş. Yani bu kadar ödersiniz ama şöyle bir şey.
%10.
Şimdi 5.000 dolar olmuştur 15.000 dolar mesela.
Büyük ihtimalle.
Hani 5, evet 500 dolar da ona bir şey değil diye düşünüyorum.
Evet, Jüpiter'den ve Raydium'dan deneyebiliyorsunuz arkadaşlar alımı. Hatta bu canlı yayının altına linkleri de koyalım. Ekipteki arkadaşlarımız hemen linkleri koyabilirse Jüpiter ve Raydium linklerini koyalım. Arkadaşlarımız yanlış linklere gitmesin.
Evet sen istersen team'e at direkt yukarıdan şey yapıp şöyle ekranı da aşağı alayım. Sen team'e at direkt arkadaşlar açıklamaya eklesinler.
Tamam. Tamam.
Binance'e yatırım yaptım ancak 2 günlük bekleme sürem var. Phantom'a yatıramıyorum. Ne yapmam gerek? 2 günlük bekleme süresi derken kimlik doğrulama falandan mı bahsediyor acaba? Vallahi büyük bir ihtimalle ondan bahsediyor. Ona yapacak bir şey yok. Mecbur bekleyeceksin. Şans diyelim yani.
Abi Binance'tan Phantom'a çekmeye mi çalışıyor acaba?
Şey demiş, Binance'e yatırım yaptım. Ancak 2 günlük bekleme sürem var. Bu 2 günlük beklemeyi kimlik doğrulamada yapıyor ilk zamanlar.
Ha. Evet, tamam. Tamam. Tamam.
Şimdi Melanie'nin arzı falan soruluyor.
Tamam.
Yenilecek mi? Kilitli coinler cüzdanlara dağıttılar demiş. Bunun hakkında şu anlık ben bir bilgi bulamadım. Trump'ın da %80'i şeydeydi, ekipteydi ya ve cüzdanlardaydı. Yani
Abi şimdi Melani'nin Twitter'ına gideyim bakayım böyle bir şey paylaşmış mı? Hemen size geri döneceğim arkadaşlar.
yok ya, büyük bir ihtimalle paylaşılmamıştı. Ben görmedim.
Aynen. Evet,
Trump tekrar evet.
bir tane web sitesi vermiş abi. Web sitesinde de bestseller diye bir şey ne ya bu?
Hı hı.
Aa, kitap gibi bir şey satıyor. Signet imzalı kitap falan satıyor Melanie web sitesinde şu an. <chuckles> Çok değişik şeyler var.
Melanie Binance'e gelir mi?
Abi yani kesin gelir bence ya.
Yani böyle kesilmiş gibi de konuşmak istemiyorum canlı yayında ama ha şeyi söyleyelim arkadaşlar. Bu canlı yayında bahsettiğimiz bir şey asla yatırım değildir.
<coughs> Ya artık var ya bir şey söylerken ben söylemek istemiyorum ya.
Yani,
Ciddi anlamda söylemek istemiyorum.
evet.
Niye? O Trump'ın yayınından sonra artık ben dedim ki ne yaparsak yapalım. Bu şeye gerek yok. Orada yazıyorlar milleti içeri alacaksın falan. Ya diyorum ki bakın riskli bu. Ben alın satın diye söylemiyorum. Abi 12 yok 14-15 dolar veya 17 dolar olması lazım. Biz canlı yayındaydık. Tam hatırlayamadım.
Hı hı.
70 dolara yükseldi. Sonrasında da altına risklidir almayın dediniz, riskli diye almadım. O yüzden para kaybettim diye yazmışlar.
Ya.
Ya bir kişi de dememiş ki yani adamlar yani sabahın köründe yayın açmış, bilgi vermiş ya izledik işte riskini de kendin al kardeşim dememiş yani. İki taraflı da yani düşse de yükselse de bir linç yiyoruz.
Vallahi çok Hı hı.
Bunun sebebini anlamıyorum. Bu da bende biraz şey geliyor. Yok Binance'te listelenir mi? Yani şöyle içimden rahat rahat konuşmak gelmiyor artık ciddi anlamda.
Evet.
Bunlar da bizi yoruyor. Şimdi piyasa bayağı bir yükseldi. Ha, market cap'ine bir bakalım istersen Gökçe o sırada. Ben de bir piyasadan bahsedeyim.
Evet.
Piyasayı sömürdü.
Of, market cap 7 milyar olmuş abi. 7 dolar şu anda da. Abi bu hep yükseliyor ya. Yani hani böyle hep yükselen bir coin var mı diyoruz ya. İşte yani bu Trump, Melania, yani ilk günler böyle olacak.
Evet.
Bu büyük ihtimalle yarın da hep yükselecek. Niye? Yani 7 milyar market cap çok yüksek gibi. Ama şimdi Trump'a baktığında 40 milyarda falan kaçtı ya Trump'ın market cap'i? 40 milyar olmuş muydu?
Vallahi bence geçmişti galiba. Bir bak hemen orada.
Geçmişti, sonra geri düştü falan. Bakalım hemen. Mesela nasıl bakıyorum arkadaşlar? Şuradan Official Trump'ı bulacağım. Zaten daha önce gittiğim için direkt en yukarıda Official Trump çıkacak. Bakalım. 8. Trump da şu anda 8 milyar. Aa, bu doğru mu ya?
Hayır hayır. Şeydeki tepedeki oradaki bence yanlış. CoinMarketCap'ten de bakabilirsin.
16 milyara çıkmış, 8 milyara düşmüş gözüküyor. Yanlış büyük ihtimalle.
Kripto para çekme ve Binance transfer işlemleriniz 2 günler devre dışı bırakılmıştır. İlk yatırımından dolayı. Evet, ilk yatırımdan dolayı böyle şeyler oluyor. Maalesef o süreyi beklemek zorundasın.
Aa, gelmiş abi şeyin yanına. Ha, Trump'ta %20'si açık ya sadece. O yüzden market cap böyle gözüküyor işte. Evet. 9 milyar olmuş abi market cap, piyasa değeri. Trump. Şeyin de 7 milyar gözüküyor. Melanie'nin. Ya neredeyse yakalamış ya Trump'ı.
Evet.
Ama şu anda Melanie kaç dolar? 7,5 dolara gidiyor. 7.28.
Yani Trump'ı geçemez diye.
Jüpiter'den aldım.
Evet abi pardon.
Jüpiter'den aldım. Kaç maliyeti aldım göremiyorum. Nasıl görebilirim? Bilgilendirir misiniz? Swap yaparken tam tersi işlemi yaparsan, hatta Gökçe yap şu anda.
Evet.
Orada ortadaki ok işaretlerine tıklarsan, max'a tıklarsan ne kadar ediyorsa <coughs> mesela kaç tane aldıysan diyelim 12 tane. Kaç dolarlık aldın sen? Bir Solana'lık aldın. Bir Solana'yı 12'ye bölersin. Ne kadar aldığını oradan çözebilirsin yani. Bunun geçmişinden de bakabiliyorsun. Bak şurada yukarıda saat işaretine tıkla Gökçe. Saat işareti var ya sağ üst tarafta. Hah, bu sağ tarafta bak. Hayır hayır şu. Hayır ora değil. Ha, oranın sağ tarafı.
Ha, şundan bahsediyorum.
Bak sağ, evet.
Tamam.
Hah.
Ha, tamam. Beynim
Oraya tıklayınca aşağı tarafta da yaptığınız işlemleri görebilirsiniz.
almıştı şurada ama donduğu için.
Evet. Evet, yani bu oraya tıklayıp da oradan görebilirsiniz arkadaşlar.
Şeyde de görebiliyorsunuz bazen. Bakın şöyle hemen mesela cüzdan adresimi kopyaladım ben. DEX Screener'e geldim. Melanie'nin tahtasını açayım size. Mesela.
Ha evet, onu da göster.
Aynen. Bakayım Melanie tahtası nerede kalmış ya? Ha, Melanie tahtasına şu Maker yerine cüzdan adresinizi yapıştırın. Tabii şu an DEX Screener de çöktüğü için göremiyorsunuz burada da. Böyle oluyor yoğun olduğunda. Yani buradan da gözüküyor. Bütün alım satımlarınız gözükür mesela. Bunu nasıl gösterebilirim? Mesela en çok alıp sattığım coin nedir benim burada ya? Solana USDC paritesidir. Diyelim. Yok, yanlış Solana'ya girdik. Yani neyse işte buradan da gözüküyor arkadaşlar. Şimdi yanlış yanlış yerlere girmeyelim daha fazla.
Evet.
Of, 7,5 doğru oldu.
Şimdi piyasa düşüyor. Siz ne konuşuyorsunuz diyen arkadaşlar var. Ya bırakın bu işleri, piyasa çatladı diyen arkadaşlar var. Şimdi söylemek istemiyorum da ya piyasa çatlarken 2,5-3x'e yaklaştık biz. 3x yaptık. Burada boş mu konuşuyoruz?
Yani.
Yani neyse. Piyasa düşüyor. Bunun sebebi de işte Trump'ın likiditeyi emmesi, Solana tarafının likiditeyi emmesi, sonrasında da şimdi de karısının meme token'ın çıkarması. Ayrıyeten Trump'ın başa geçmesiyle birlikte konuşmaları yaptı vesaire. Şu anda ufak bir sell the news, ufak bir para kayması, işte nereye kayıyor? Solana tarafına kayıyor. İşte meme token'lara kayıyor Trump'ın. Melania'ya kayıyor. Vesaire derken şu anda piyasa bayağı bir çakılmış durumda. Altcoin'ler bayağı bir öldü bitti. Bunu da söylemiş olalım. Ayın 24'ünde de Japonya Merkez Bankası'nın faiz artışı var. Faiz artırımı %90 bekleniyor. Yani faiz artırımına gidebilirler. O da piyasayı çakabilir. Geçmişte bu yaşanmıştı. Japonya faiz artışı durumlarında piyasa bayağı bir düşmüştü. Ona da dikkat edin. <coughs> Trump Şöyle yarına veya öbür güne piyasalarla ilgili güzel yasalar imzalarsa, bunlarla ilgili konuşmalar yapmaya başlarsa, özellikle Bitcoin rezervi, Solana Ripple rezervi vesaire bunlarla ilgili konuşmaya ve adımlar atmaya başlarsa da piyasa güzel bir şekilde yükselişine devam eder diye düşünüyorum. O yüzden de şu anda piyasanın hepsi Trump'a odaklanmış durumda diyorum.
Evet. Evet.
Evet Gökçe.
Evet. Ya ben pazartesi harbiden bir düşüş bekliyordum abi. Yani bu hani hep şey olur ya işte bekleriz bekleriz o beklentiyi bir kâra geçirelim deriz ufak bir.
Evet.
Boştaki durduğumuz parayı geri yerine koyarız falan. Yani bekliyordum pazartesi düşüş de birazcık erken geldi bu pazartesi düşüşü. Yani bu düşüşte mesela çok değişik hareket yapan coinler oldu. Bonk, Jupiter. Ben bunlara bakmanızı hani ben bunlara bakıyorum şu anda cidden bakıyorum. Bonk, Jupiter falan çok değişik yükselişler yaptı. Bonk 40'a falan gitmiş.
Evet.
Jupiter 1.2 ki zaten Jupiter'i de yayınımızda söylemiştik bu arada.
Evet.
0.9'larda geziyordu. Çünkü Solana'da en çok yükselişte kime yarayacak? Bu Jupiter'e yarayacak. Solana'nın en büyük meme token'ı Bonk, Bonk'a yarayacak. Bunlar aşikardı. Ben şu anda bunlara hala bakıyorum yani. Jupiter'in hala ucuz veya Bonk'un da hala ucuz olduğunu düşünüyorum ama tabii ki herkes kendi riskini kendi yapsın.
Şimdi Trump'tan <coughs> bana özel bir mesaj geldi. Kendisiyle konuşuyoruz WhatsApp'tan. Diyor ki yayını beğenirseniz, paylaşırsanız, güzel yorumlar da atıp desteklerseniz, gece gündüz yayındayız.
<unintelligible>
Piyasalar yükselecekmiş. Bunun bilgisini vereyim arkadaşlar.
Evet, <unintelligible>
Söylemeyi unuttuk. Yayını beğenip paylaşırsanız seviniriz. Vallahi gecenin ikisinde sırf işte yalan yanlış şeyler olmasın, kimse böyle yanlış şeyler almasın, dolandırılmasın diye bu paylaşımları, bu yayınları yapıyoruz. Vallahi nefes alırken zorlanıyorum. Boğazım aşırı kötü. Yani bu yayınlardan dolayı da işlerden dolayı da iyileşemiyoruz yani. Gökçe de aynı şekilde daha yeni yeni kendine gelmeye başlıyor ama sürekli çalıştığımız için de sağlığımızı bir türlü toparlayamıyoruz ama malum işte boğa sezonunda yız da diyemiyorum.
Evet. Olabilir.
Artık altcoin'ler öldü. Şimdi böyle bir şey desem insanlar diyecek ki ne boğası, altcoin'ler öldü. Ama işte bu boğa bir ona kayıyor para, bir ona kayıyor, bir ona kayıyor derken işte böyle böyle hepsi yükselecek inşallah ilerleyen zamanlarda diye düşünüyorum.
<unintelligible> Şaka gibi ya.
Tabii ki temennimiz bu yönde. Ya piyasa aşırı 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 <coughs> aşırı derecede düştü yani.
$8 oldu. $8 oldu abi. Şaka gibi. Melanie $8 oldu. Şu anda Melanie ile Trump'ın token'ının market cap'i aynı.
Uuu.
Ben yanlış bakmıyorum yani.
Ya o bir de şöyle bir şey var.
Vallahi aynı.
Ha, bu market cap olayında sanki bir yanlışlık var. Trump'ta da oldu.
Varmış gibi.
Melanie'de de oldu. Şimdi çünkü şöyle ya arzı ne kadar o zaman Melanie'nin arzı daha yüksek.
Herhalde yani bak Melanie yani CoinGecko.
Yani ya da burada bir sıkıntı var. Fiyatta bir sıkıntı var. Şu anda Solana ağında da bir sıkıntı olduğu için ya böyle hatalar olabilir diye düşünüyorum.
Evet. CoinGecko uyuyor hala. CoinGecko şunu bir yapsaydım ya hadi.
<chuckles>
Ha bak CoinGecko'da bak CoinGecko terminalde buldum ama terminalde de işte hata var. Çok hata var. Çok. Neyse bunu direkt kapat.
Evet, bayağı hatalar var.
Evet.
Ya bunlar ani şekilde yükselip düştüğü için geç güncelleniyor Gökçe.
Evet.
O yüzden de tam olarak hani şeyinin oturması, o market cap ve fiyatının dengelenmesi için biraz zaman geçmesi gerekiyor.
Abi ben şimdi anladığım kadarıyla ufak yani bu anladığım kadarıyla eğer bu arzlar doğruysa, yani yanlış olmasın ama şu arz bilgileri doğruysa arkadaşlar büyük ihtimalle Melania Coin'in ATH'ı $15 olur gibi.
Şu an Hı hı.
Yani Trump'ın ATH'ıyla Melania Coin ATH'ı market yani analiz şu andaki analizler doğruysa eğer buradaki gözüken market cap ve Fed toplam arz doğruysa bu Melania Coin $15'ı görebilir. Yani buradan 2x maksimum. Ben öyle gördüm şu an. Ama bu değişebilir.
Yani bu <coughs> market cap yorumlaması.
Hı hı.
Meloni linki paylaşır mısınız? Açıklamalarda var. Ayrıyeten de hiç açıklamaya da gerek yok. Twitter'a girin. Trump yazın. Zaten direkt çıkar. Fake'lere falan bakmayın. Trump paylaşmış yani orada. Trump da RT'ledi yani.
Evet. Kaç milyonluk hesap Trump zaten.
Nereden alınıyor Meloni Binance'de var mı? Yayını geçmişe sararak hemen izleyebilirsiniz. Yayını sonradan izleyen arkadaşlar da güzel yorumlarınızı bırakırsanız seviniriz. Yani böyle can sıkan genelde de aslında şöyle bir arkadaş yorum yapmıştı. Böyle bir dışarıda karşılaşmıştık Gökçe. Abi her zaman böyle kötü yorum yapanların, her zaman kötü düşünceleri olan insanların sesi çok çıkar. %99.99 insanlar, yorum yapmayanlar sizi seven, bilgi alan, kendi stratejisini geliştiren ve sizin de tecrübelerinizden, bilgilerinizden, haberlerinizden, işte tweetlerinizden faydalanan insanlar dedi. O yüzden onları takmamak lazım dedi. Aslında o da biraz haklı ama güzel yorumlarda olunca biz de motive oluyoruz diyorum. Gökçe, var mı söyleyeceğim bir şey?
Abi vallahi yayını 1600 kişi izliyor. İnşallah bu 1600, 1800 oldu. İnşallah bu 1800, 2000 kişi parayı vuracağız arkadaşlar. İnşallah hepimiz zengin olacağız. Haberleri bizi takip etmeyi unutmayın. Özellikle Coin Mühendisi Haber bakın. Orada öyle bir mesai harcıyoruz ki yani. O Coin Mühendisi Haber, Telegram, Twitter takip edin.
Evet ya.
Kazanmama ihtimaliniz yok gibi bir şey olacak artık.
Bir saniye.
Çünkü $1 bile değildi bunu paylaştığımız arkadaşlar.
Bak,
Melani'yi paylaştığımız $1 bile değildi.
evet. Haber saatini söyleyeyim ki oradan şeyden bakın.
Evet.
Grafikten bakın mesela.
Şöyle bakıyorum. Tam saate bakacağım. Ne zaman atılmış diye. 1.47 değil.
Hatta burayı kesit çıkartalım arkadaşlar. Bakın kriptoda nasıl kazanacağız, nasıl haberleri takip edeceğiz, nasıl düştüğü anda alıp en düşükten alıp en yüksekten satacağız diye sorular geliyor. Cevap çok basit arkadaşlar. Biz Coinmans Haber'e çok ciddi mesai harcıyoruz. Yani paylaştığımızda 1 dolar bile değildi. Ufak tefek de olsa slipajla alabiliyorduk. Şimdi Yasin abi de göstersin mesela hemen.
Evet. Saat bak 12'yi 18 geçe 00.18'de paylaşılmış. Telegram'a girebilirsiniz. Bakın burada da Coin Mühendisi Telegram var.
Evet.
Gelin hemen şuradan ekranımı paylaşayım ben. Kaç dolarmış o zaman Melanie? Bakın buradan bakıyoruz.
Evet.
Şöyle gelelim Gökçe.
Ben de açtım dakikalık abi istiyorsan bakalım.
Evet. 12.30'da bakın 12.30'da, hatta şuradan şöyle bir 5 dakikalığı alırsam gidebilir miyim oraya?
Hı hı.
Şöyle 15'te. 12.15'te neredeyse bakın 1.78, hatta şu ortalamayı baz alırsak da 1.30 civarlarına denk geliyor. Şöyle bir dakikalığı açarsak gidebilir miyiz oraya?
Evet.
Evet gideriz. Bak 16, 17, 18. Bakıyoruz 1.43.
Evet.
Bakın 1.43'ten paylaşılmış. Kaç X yapıyor şu anda?
5x yapıyor.
Ha, 5x, mis gibi 5x para yani.
Tertemiz.
Oradan gördüm veya Twitter'dan gördün. Zaten Twitter'dan da direkt paylaşıyoruz. 18 geçe paylaşmışız. Evet.
Tertemiz.
<coughs> Gökçe yavaştan bitirelim. İstersen var mı söyleyecek bir şey?
Bitirelim abi. Yok abi, yayını beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bakın 2000 kişi aktif izliyor. Lütfen yayını beğenelim. Beğen, beğen, beğen.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğenip paylaşmayı da unutmayın.
Hoşçakalın.